Merhaba arkadaşlar. Bu video ile tinkercad ile Arduino kodlamaya başlıyoruz. Daha önce arkadaşlar Arduino'yu mBlock ile kodlamıştık. Yani bir blok tabanlı kodlama ile yaptık. İşte Arduino I D E kullanarak metinsel tabanlı kodlama yaptık. İşte fiziksel ortamı olmayan veya bu parçalar erişimi olmayan kişiler için tinkercad üzerinde Arduino kodlamasına başlayacağız. Tinkercad arkadaşlar daha önce ne yaptık? Biz burada hesap açmayı, oturum açmayı gösterdik. Nerede gösterdik? üç boyutlu tasarımlar videolarının ilk serisinde, ilk videosunda göstermiştik. Yine bu videonun altına da açıklamalar bölümüne bu linki atacağım. Yani hesap açmayı, oturum açmayı bilmiyorsanız oradan görebilirsiniz. Şimdi tinkercad ile Arduino kodlamasına nereden başlıyoruz? İlk önce örnekleri, yani bu tinkercad içindeki örnekleri nereden bulacağız? O ile başlayalım. Burada arkadaşlar üst kısımda galeri sekmesi var. Galeri sekmesine girdiğimizde karşımıza örnekler geliyor. Tabi tasarımlar ve circuit, yani devreler olmak üzere iki tane farklı seçeneği var. Biz bu video içerisinde artık circuit kısmına, yani devreler kısmına bakacağız. Evet, devrelere tıkladığımızda gördüğünüz gibi Arduino ile yapılmış birçok örnek burada mevcut arkadaşlar. Bunlardan herhangi birisine girip inceleyebilirsiniz. Örneğin calculator, hesap makinesi olanına girelim. Hesap makinesinde açtıktan sonra böyle bir alan geliyor. Buradan kopyala ve tinkerla diyerek ne yapıyoruz? Kodlarımıza bakıyoruz. Evet, örnek uygulamamız açıldı arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Öncelikle burada ne yapılmış ona bir bakacağız. Hesap makinesi ismi hesap makinesi, yani buradaki tuş takımını keypad'i kullanarak ne yapacağız? Sayılar yazacağız ve matematiksel işlemler yaptıracağız. Bunu da nerede göstereceğiz? Alt tarafta eklenmiş olan L C D ekranda göstereceğiz. Bunda I kare C modülü yok arkadaşlar. Yani şuradaki on altı adet pinde bağlantılarını yapıyorlar. Şimdi bunu nasıl inceliyoruz ona bakalım. Açtık bir tane uygulamamızı. İlk olarak bunun koduna bakabiliyoruz. Şurada üst kısımda kod yazan yere tıkladığımızda ne ile kodlanmışsa şuradan bakalım. İşte blok, blok artı metin veya metin. Ne ile kodlanmışsa arkadaşlar o kodları görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Liquid Crystal'in kütüphanesi eklenmiş. Burada üst kısımda Keypad'in kütüphanesi eklenmiş. İçerisinde arkadaşlar burada keypad tanımlamalarını, tuşları tanımlamalarını göstermiş. Buralarda matematiksel işlemleri nasıl yapacağını göstermiş. Gördüğünüz gibi switch case kullanmış arkadaşlar. Switch case kullanmış. Şöyle kodlarımızı inceliyoruz. Kodları işte istediğimiz gibi buradan ne yapabiliriz? Kopyalayıp alabiliriz veya kendi uygulamalarımıza aktarabiliriz kopyaladıktan sonra. Tabii bunu attık buraya örneğin, açtık. Kodlarını inceledik. Nasıl çalışıyor ona da bakabiliyoruz. Şöyle kod bölümünü kapatıyorum, engel olmasın. Üst kısımda simülasyonu başlat diyor. Simülasyonu bu şekilde başlatıyoruz. Şöyle mouse'un ortadaki topunu ileri geri yaptığımızda ekranı küçültüp büyütebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde iyi. Şöyle baktığımızda calculator işte kim yaptıysa onun ismini yazmış. Daha sonra arkadaşlar bu tuşlara bir bazı görevler vermiş. İsterseniz kodu tekrardan açalım.
Ne yapmış? bir, iki, üç A olan yere ne yapmış? Artı. Yani matematik toplama işlemi yapmak istiyorsanız A'ya tıklayacaksınız. dört, beş, altı ne yapmış? Eksi demiş. Buradaki B eksi anlamında kullanılacak. İşte C çarpı D bölme işleminde, karede eşittir işleminde kullanılıyor arkadaşlar. Yıldız da C yani sıfırlama işleminde kullanılıyor. Şimdi kapatalım şöyle. Bir matematiksel işlem yapalım. Şöyle arkadaşlar tıkladık C'ye örneğin. bir, iki diyorum. on ikiyi yazdık buraya. Ne yapacağız örneğin? Şuradan A toplamaydı. Toplama. Evet, artı işlemi geldi buraya. on iki ile beşi toplayacağız. Kareye bastığımda eşittir diyor. Ve on yedi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ne yaptık? Bir hesap makinesi uygulamasını çalıştırdık ve nasıl çalıştığını gördük. Evet, şöyle Tinkercad logosuna tıklayarak ne yapabiliriz? İlk başlangıç bölümüne gidebiliriz. Evet, geldi arkadaşlar. Burada bir önce içine girmiş olduğumuz, yani Tinker'la kopyala yaptığımız işlem buraya otomatikman kendi hesabınıza aktarıldı. Çünkü onu kopyaladınız artık. Buradan şu anahtar simgesine tıklayarak işte projeyi taşı, sil, özellikler yapabilir veya bunu düzenle diyerek de bir önceki ekrana, ana ekrana gelebilirsiniz. Buradan arkadaşlar bir tane örnek proje yapmış olduk. Daha sonra blog, öğren ve öğret kısımları var. Burada öğren kısmında da yine aynı galeride olduğu gibi örnekler var. Nasıl yapacağını yani yönergelerle anlatıyor. Tabi İngilizce bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buraları da inceleyebilirsiniz. Önemli olan burada galeri, yani örnekleri nasıl alıyoruz ona bakıyoruz. Şimdi kendimiz nasıl yeni bir uygulama yapacağız ona bakalım. Buradan yeni devre oluştur diyerek, tabi burada Circuit'in seçili olması lazım. Yani bu bölüme girmiş olmamız lazım. Yeni devre oluştur diyerek tertemiz bir sayfa açıyoruz ve ekleyeceğimiz nesneleri nereden bulacağız ona bakacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde geldi. Şimdi sağ tarafta bileşenler var. İşte temel bileşenler, bazı şuradan en çok kullanılanları buraya eklemiş. Veya tümü diyor. Hem tümü diyelim, neler var onlara bakalım. İşte burada grup grup yapmış arkadaşlar. Burada genel altında ne var? Burada direnç var, kapasitör var veya farklı. Giriş var. Bunun altında işte düğme var, potansiyometre var. Yani giriş birimleri burada. Şöyle geliyoruz. Çıkış birimleri işte L E D, R G B L E D veya buradaki pixel ring diyor, yani yüzük şeklinde L E D'ler. Buradaki şerit L E D'ler var. Motorlar var. Servolar var. İşte yedi segment display var. İşte güç biriminde piller var arkadaşlar. Pilleri de kullanabiliyoruz. İşte burada kullanacağımız breadboardlar var. İşte bir Arduino Uno var. Bu şekilde arkadaşlar bazı nesneler var burada. Tabi dersler içerisinde adım adım bunlardan da bahsetmiş olacağız. Örneğin bir tane Arduino ekleyelim. Tıkladık Arduino'ya.
Arduino üzerine, yani buradaki nesne üzerine bir defa tıkladığınızda arkadaşlar şu şekilde ne yapıyor? İnternet hızınıza göre bu yavaş olabiliyor. Bu şekilde geliyor. Sahnenin istediğiniz bir yerine şöyle bırakabiliyorsunuz. Bıraktıktan sonra arkadaşlar şimdi bunu nasıl kodluyoruz? Ona bakalım. Tabi kodlama işlemi için diğer devre elemanları gerekiyor. Ama burada en basit kodlama ne yapacağız? İlk bir örnek açısından. Şurada L yazan bir tane led var. Bu bizim normal Arduino üzerinde de var. Yani bu led on üçüncü pine bağlı. Herhangi bir Arduino'yu bağladığınızda kodlama bölümüne on üçüncü pini aktif ederseniz, yani yüksek yaparsanız buradaki ledin yandığını görürsünüz. Şimdi kod diyerek kodlama bölümüne geliyoruz. Bir önce metinsel kodlama vardı. Bunu istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. İşte blok, metin blok. İkisini de burada görebiliyorsunuz yan yana. Veya arkadaşlar sadece metin olarak yapabilirsiniz. Ama ne diyor? Blok düzenleyici kapatmak istediğinizden emin misiniz? Şu anda sahip olduğunuz bloklar kaybolacak. Metin düzenleyicideki kod kalacak ve düzenlenir olacak diyor. Tamam diyoruz arkadaşlar. Şöyle kayboldu. Bazen arkadaşlar bir önceki metinde olduğu gibi biz bunu direkt bloğa geçirdiğimizde ne diyor? Blok düzenleyicinin etkinleştirilmesi durumunda metin düzenleyicideki tüm kodlarınız silinir. Devam etmek istediğinizden emin misiniz? Yani metin durumundayken arkadaşlar biz blok tarafına geçmek istersek ne yapıyor? Kodların hepsini siliyor. Şimdi ne yapalım? Biz burada ikisi birden olsun. İkisini birden görelim. Hem metin hem blok. Evet, ilk kodumuz zaten içerisine yazılmış. Yerleşik led diyor arkadaşlar. Buradaki L olan L E D'e. Yüksek yapmış, bir saniye beklemiş, alçak yapmış ve bir saniye daha beklemiş. Burası arkadaşlar sürekli tekrarla eklememize gerek yok. Sürekli olarak kendisini yeniliyor. Neden? Çünkü loop normalde ne yapıyor? Sürekli olarak yenileme işlemi yapıyor zaten. Şuradaki kodların hepsi standart, her zaman çalışıyor. Kodları bu şekilde gördük. Diğerleri işte değişken var, matematiksel işlemler var. Denetle diyor, buradaki işte koşullarımız var burada. İşte çıkışlar dediği çıkış birimleri. İşte L E D'in buradaki L E D'leri yüksek yapma, düşük yapma. Veya şurada bir R G B L E D var. Ayarlama. Burada giriş biriminde neler var arkadaşlar? İşte analog değerleri okuma işlemlerini buradan yapıyoruz. Veya şurada A sıfır sıcaklık sensörünü diyor arkadaşlar. Birim cinsinden oku. Tabi sıcaklık sensörü kullanıyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar kodlamamız böyle. Şimdi kodları kapatıyorum. Simülasyonu başlat diyorum. Simülasyonu başlattığımda ne yapıyor? Gördüğünüz gibi L'deki, şöyle yakınlaşalım. L E D'imiz yanıp sönüyor. Yani ilk kodumuz arkadaşlar bu şekilde yazmış olduk. Bunun dışında şimdi bu kodu yazdık diyelim. Şöyle biraz çekiliyorum yukarı. Bu arada üstüne tıkladığımızda, her nesnenin üstüne tıkladığımızda buradaki adını görebiliyorsunuz. Veya aldığı değeri bazı nesnelerde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu ne yapabiliriz? Buradan paylaş diyerek ekran görüntüsünü, yani oradaki devreyi çizdiğiniz devrenin ekran görüntüsünü indirebiliyorsunuz. Bu şekilde de başka uygulamalarda, yani bir Word dosyası içerisinde hazırlarken kullanabilirsiniz bunları. Veya dışa aktar diyerek devre kartı yerleşimi için bunu B R D uzantılı olarak aktarabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu an genel mantığı ile ne yaptık? Tinkercad'de Arduino kodlamasını incelemiş olduk. İşte nesneler nasıl ekleniyor veya nereden buluyoruz bunları görüyoruz. İşte kodlamasını, simülasyonu çalıştırmayı buradan görüyoruz arkadaşlar. Ana sayfaya tekrardan dönelim. Burada yaptığımız uygulamada direkt ne yapıyor? Hazır olarak kendi alanımıza geliyor. Hemen gelelim. Evet. Şuraya geldi arkadaşlar. Buradan özellikler diyerek işte ismini değiştirebilirsiniz örneğin. Şu kapağını bir daha diyelim. İsmini değiştirelim mesela. İlk devre diyelim. Gördüğünüz gibi ilk devre olarak buraya geldi. Veya özelliklere geliyorum. İşte tasarım açıklaması, etiketler kullanabilirsiniz. Gizlilik durumunu buradan değiştirebilirsiniz. Lisanslamasını değiştirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar yaptığınız projeyle ilgili çalışmaları da buradan yapabiliyorsunuz. Şu an genel mantığıyla işte tinkercad ile Arduino kodlamasına başlayabilecek durumdayız. Hazır küçük uygulamalara başlayacağız. Artık elimizden geldikçe projeleri büyüterek devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, bu dersimiz bu kadar. Gelecek derslerde görüşmek üzere.